Herkese selam millet. Bu video 5x hızında hızlandırılmıştır, onu bildireyim şimdiden. Canlı yayından kareler. TikTok'ta canlı yayın açmıştım arkadaşlar. O canlı yayından kareler işte. Temizlik yapmıştım o ara. Kuşların altını temizlemiştim. YouTube'a da atayım dedim canlı yayından kareyi kaydedip. O şekilde yani hızlandırdım bu videoyu. Normalde video 20 dakika, konuşmalar falan var ama çok uzun yani. O yüzden ben de bu şekilde hızlandırdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Öyle yani. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Profil fotoğrafımda sosyal medya hesaplarımın adı mevcut mu bilmiyorum. Belki mevcuttur, belki değildir. Onu da bilmiyorum. İşte sosyal medyalarını da takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Zaten Bahacan yazınca çıkıyor çoğu sosyal medya hesapları. Bahacan Kaya yazınca çoğu çıkıyor. Bazıları çıkmıyor olabilir ama olsun. Profil fotoğrafımda gene sosyal medya hesaplarımın birkaçı vardır, birkaçı yoktur. Eksikli meksikli olabilir, onu da belirteyim. Siz bunu mu dinlemeye geldiniz? Hayır. Ama işte ben anlatayım istedim. Bu şekilde temizlik yapıyorum arkadaşlar. İşte tek tek kuşların altını temizliyorum. Elimde bir tane mala gibi, mala mı? Yok. Spatula. Spatula gibi bir demir var. O demirle dışkıları temizliyorum güzelce arkadaşlar. Öyle yani. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Umarım abone olursunuz. Abone sayımız arttı arkadaşlar. Çok sevindim. 140 demişim. 166, 167'ye doğru devam ediyor. Umarım artış devam eder. Düzgün videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Belki de video çekmem, belki çekerim, belli olmaz bana. Gidişat her şeye bakar. Ama şunu belirteyim arkadaşlar. Facebook Manisa Hobihanesi yazarak Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Facebook Manisa Hobihanesi. Facebook'ta daha aktifim arkadaşlar. Onu da belirteyim. Hikaye atıyorum, günlük story atıyorum. Sonra gönderi paylaşıyorum. Öyle yani arkadaşlar. Onu da belirteyim Facebook'ta. Facebook'tan takip edebilirsiniz. Günlük storyler atıyorum Facebook'a. Oradan Facebook'ta günlük storylerimi görebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'a bazen atıyorum, bazen atmıyorum. Instagram'da çok aktif değilim genellikle ama arada bir kafam eserse atıyorum. Burada kuşumu seviyorum arkadaşlar. Yavru muhabbet kuşumuzu seviyorum. Öyle yani arkadaşlar. Video bayağı bir ilerliyor şu an. Video şu an 3 dakika 54 saniye arkadaşlar video. Dış ses olarak seslendirme yapıyorum dediğim gibi. Şu an sesi bahçede kayıt aldığım için bahçeden ses gelebilir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. O şekilde. Evet arkadaşlar, temizliğe devam ediyoruz. Köşede küçük bir kamera var. Bakın onu da görüyorsunuz. Arkadaşımla beraber ortak canlı yayın yapmıştık. O da kendi kuşlarını gösteriyor. Yemini falan, suyunu koyuyor canlı yayında. Öyle yani arkadaşlar. Arkadaşımın da Instagram hesabı var ama onu takip eder misiniz bilmiyorum. Onunkini yazar mıyım onu da bilmiyorum. Belli olmaz bana. Belki açıklamada onun Instagram hesabı da vardır. Belki arkadaşımın, belki yoktur. Belli olmaz. Kesinlikle yok olacak bu arada arkadaşlar. Koymam diye düşünüyorum. Onu da belirteyim şimdiden. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Videoyu bayağı uzun video, konuşmam gerekiyor. Çünkü sessiz olursa video izlenmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde yani.
Son olarak da şunu demek istiyorum. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Her şeyi aboneye bağlıyorum ama olsun yani. Abone oldukça benim video çekme isteğim artıyor. Video çekiyorum yani arkadaşlar. Bayağı bir video çektim YouTube'a. En son 4 Ağustos'ta video yayınlanacak bir tane. Onu da belirteyim şimdiden. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Sizi hızlandırmayla baş başa bırakacağım artık arkadaşlar. Kısa bir kısım sessiz kalacak. Kusura bakmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Abone ol, like at, videoyu paylaş. Sosyal medya hesaplarım profil fotoğrafımda mevcuttur. Oralardan takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın, mutlu kalın.